Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bu videoda Rebîülevvel'in e, üçüncü sayfasından devam ediyoruz. Menâkıb-ı İslam'da. E, buradan bir paragraf okumuştuk. E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, doğumuna ilişkin rivayetleri burada sıralamıştı e, Ahmet Rasim. E, ve ilkinde, yani ilk maddeyi okumuştuk. Şimdi ikinci maddeden devam edeceğiz. Evet, ikinci maddede şuradan şöyle devam ediyoruz. Vak'ay fil ve tevellüdi Hazreti Nebi, Nebi aleyhisselam bir günde vaki olmuştur. Yani meşhur fil vakasıyla, hani Ebrehe'nin e, ordusuyla Kabe'yi yıkmak için e, geldiği o meşhur fillerle geldiği vaka, hepiniz biliyorsunuz zaten. E, o fil vakasıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu aynı günde olmuştur diyor. Yani böyle bir rivayet varmış. İkinci rivayet böyleymiş. Üçüncüsünde ne diyor? Yine akvalden, yani akval kavil kelimesinin çoğuludur. Yani sözlerdir. Kavil söz, akval sözler. Yine akvalden olmak üzere, yani yine sözlerden, e, rivayetlerden olmak üzere bir rivayette vak'ay fiilden otuz, bir rivayette kırk sene sonra. Yani yine fil vakasını e, merkeze aldığımızda üçüncü bir rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu fil vakasından otuz ya da başka bir rivayete göre kırk sene sonra olmuştur, gerçekleşmiştir diye. Üçüncü rivayette böyle bir özetleme yapılmış, böyle bir rivayetten bahsedilmiş. Evet, şimdi dördüncüsüne geçelim. Tabi bunların hülasasını mutlaka Ahmet Rasim yapacaktır. Yani özetini bize sunacaktır illaki. Ee, birçok çünkü rivayet sıralıyor bu şekilde. Şimdi dördüncü rivayete bakıyoruz. Bazıları Hazreti Resul-i Ekrem aleyhisselam Efendimiz Hazretleri ana rahmine. Bakın arkadaşlar, burada ana diye, bu ana diye yazılıyor ama e, Türkçe bir ifade olduğu için biz buna ana diyeceğiz. Ana diye e, e, uzatırsak, yani ona kelimesiyle karıştırmayalım.
Ana diyoruz ya, orada zaten ikinci uzatma yok. Ama ana diye yazılır. Anadır yani. Türkçe bir kelimedir bu. Bildiğimiz anne, ana kelimesi. E, o yüzden burada uzatarak okumaya gerek yok normal şartlarda ama yazım bu şekildedir. Efendimiz Hazretleri ana rahmine eyyamı hacda, yani hac günlerinde Arefe gecesi, Arefe gecesi yahut eyyamı teşrik evasıtında vaki olmağla veladet-i seniyye-i Ahmediye Ramazana şeref müsadif olmuştur. Demişlerse de bu kavil dahi yukarıda zikir olunan iki kavil gibi zayıfdir. Evet. Yani yukarıdaki iki kavilden kastı bu bahsettiğimiz iki ve üçüncü kavil. Bu iki kavil zaten diyor zayıf rivayetlerdi. Dördüncü e, rivayette anlatılan bu işte ana rahmine eyyamı hacda e, Arefe gecesi yahut işte teşrik evasında e, vaki olmakla falan e, Ramazan'a denk gelmiştir, e, Ramazan'a tesadüf etmiştir diye e, bu da zayıftır diyor. Yani böyle bir e, dördüncü görüş olarak böyle bir şey var. Fakat bu da zayıftır. Diğer iki ve üçüncü maddedeki zayıf rivayetler gibi bu rivayette zayıftır diyor Ahmet Rasim. E, gene şöyle kelimelere bakacak olursak e, yani zaten bazıları diye başladığı için zayıf görüş olduğu da aslında belli oluyor. Yani çoğunluk demiyor da bazıları diyor. Cumhur der, eğer çoğunluktan bahsetse cumhur der. İttifakla, icma ile kabul edilen bir şey olsa ona göre cümle kurar. Bazıları dediğine göre zaten zayıf bir görüş olduğu anlaşılıyor. Tabi devamında da açıklama yapacak. Yani zayıftır diyor fakat hangi şartla zayıf olmayabilir onu söyleyecek. Ee, ben burada yine baştan alayım, cümle uzundu çünkü. Bazıları Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselam Efendimiz Hazretleri e, ana rahmine hac günlerinde Arefe gecesi yahut eyyam-ı teşrik evasında, yani teşrik günlerinin ortasında, e, yani Kurban e, bayramı teşrik e, tekbirlerini getirdiğimiz o teşrik günlerinin ortalarında vaki olmakla, yani gerçekleşmekle Veladet-i Seniyye-i Ahmediye, biliyorsunuz Efendimizin diğer adı, e, adlarından biri daha doğrusu Ahmet'tir. E, o Ahmedi kutlu doğum Ramazan'a şeref müsadif olmuştur. Yani Ramazan'a denk gelme şerefini taşımıştır diyor. O mübarek gün Ramazan'a denk gelme şerefine e, daha doğrusu mübarek doğum diyeyim, Ramazan'a denk gelme şerefine e, ulaşmıştır diyor. Böyle bir rivayet var diyor. Fakat böyle demişlerse de bu kavil, yani bu söz dahi yukarıda zikrolunan ikinci ve üçüncü maddeki rivayetler gibi e, zayıftır diyor. Evet, şimdi açıklama yapacak. Zayıftır fakat fakat dediğine göre olumlu bir şey söyleyecek çünkü. E, öncesinde olumsuz söyledi, zayıftır dedi. Fakat dediğine göre buradan sonra olumlu bir şey söyleyecek veya meseleyi biraz daha e, farklı bir hale getirecek. Ne diyor bakalım. Fakat Araplar eşhuri hurumu, yani haram ayları takdim ve te, e, veya tehir ederek, yani takdim öne almak, e, tehir sonraya bırakmak, geciktirmek. Yani öne alarak veya geciktirerek, erteleyerek muharebatı bu takdim ve tehire göre tafzil veya ta'vik ederler. Zaten bu e, aslında siyer e, okuduğumuzda, İslam tarihine baktığımızda Arapların böyle bir adeti var. Yani haram aylarda savaşmak yasak olduğu için zaten burada muharebat diye de ifade etmiş. E, bu savaşları öne almak ya da arkaya çekmek, yani haram aylara denk gelmemesi için, çünkü haram aylarda savaşmak yasak. Haram aylara denk gelmesin de bu savaşı yapalım diyebilmek için haram ayları öne alıyorlar veya erteliyorlar, sonraya bırakıyorlar. Bu şekilde savaşlarını yap- yapıyorlar. Yani işi kılıfına uydurmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu takdim ve tehire göre tafdil veya ta'vik ederler. E, tafdil ne demek arkadaşlar? Tercih etmek, e, üstün tutmak manasındadır. E, yani e, bu takdire göre, bu takdim ve tehire göre belirleyerek e, bir tercihte bulunuyorlar aslında. Yani öne almayı ya da sonraya bırakmayı tercih ediyorlar. Tavik zaten tehirle aslında aynı manada, yani geciktirmek demek. Böyle bir yönteme başvuruyorlar savaşlarını e, canlarının istediği zaman yapabilmek için, tabiri caizse. Evet, bu cihetle hacları Zilhicce ayından maada aylarda ifa eylerlerdi. Yani bu cihetle, bu sebeple aslında onu kastediyor. Hacları, e, onlar da hac yapıyorlardı e, Araplar. Zilhicce ayından maada aylarda, yani Zilhicce ayı dışındaki aylarda ifa ederlerdi. Yani yerine getirirlerdi.
Haclarını ne zaman yapıyorlarmış Araplar? Zilhicce ayının dışındaki aylarda haclarını yapıyorlarmış bundan dolayı. Şu halde Hazreti Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu yılda belki hac Cemadiyel Uhra'da vaki olmuştur. Neden? İşte bu takdim tehirden dolayı e, belki de Efendimizin doğduğu yılda hac Cemadiyel Uhra'ya e, denk gelmiş olabilir diyor. Vaki olmuştur. Belki diyor, zaten ihtimalli konuşuyor. Bu takdirce, yani bunu böyle kabul ettiğimiz zaman Arafe ve Eyyam-ı Teşrik Cemadiyel Uhra'da ve Hazreti Nebi aleyhisselam ana rahmine o günlerde vaki olunca müddeti haml yine Rebiül Evvel'in on ikisine tesadüf eder. Bu hale göre akvadır. He, şimdi ne oldu? Normalde bu ikinci, üçüncü görüşler zayıftı. Şu an bahsettiğimiz, okuduğumuz dördüncü görüş. Diyor ki dördüncü görüş de normalde iki üç gibi zayıf bir görüş. Fakat diyor, şurada gördüğünüz fakat kısmından itibaren, fakat bu Arapların haram ayları takdim tehir durumlarından dolayı diyor, Efendimizin doğduğu yılda hac Cemadiyel Uhra'ya denk gelmiş olabilir. Eğer böyleyse, böyle kabul edildiğinde o zaman diyor Arefe ve Eyyam-ı Teşrik, yani teşrik tekbirlerini çektiğimiz o günler ve Arefe Cemadiyel Uhra'da ve Efendimizin işte ana rahmine o günlerde e, düşmesi e, anlamındaki süreler birbiriyle uyuşur diyor. Hamil dediği, müddeti hamil dediği o. Hamletmek. Müddeti hamil, yani ona yormak. E, dolayısıyla yine Rebiülevvel'in on ikisine tesadüf eder. Zaten normalde de ilk görüşte, birinci görüşte ne demişti? Rebiülevvel'in on ikinci gecesi demişti. Aslında e, bu takdim tehir olayını hesap ettiğimizde yine bu dördüncü görüşte normalde zayıfken birinci görüşe ulaşabilecek bir hale geliyor ve böylelikle ne diyor? Bu hale göre akvadır. Yani bu görüş normalde zayıfken bu takdim tehir hadisesini, Arapların bu adetini dikkate aldığımızda bu görüş kuvvetli olur diyor. Çünkü yine Rebiülevvel ayının on ikisine denk gelir. Tıpkı kuvvetli olan ilk görüşte olduğu gibi diyor Ahmet Rasim.
Evet arkadaşlar, buradan sonra beşinci görüşten şuradan devam edeceğiz. Bunu da bir sonraki videoya bırakıyorum. Videoları kısa ve öz şekilde e, güzelce anlayalım diye uğraşıyorum. O yüzden böyle uzun uzadıya video çekmek istemiyorum. E, ki hani her yer net bir şekilde anlaşılsın. Benim de anlamadığım, yanlış anladığım bir şey varsa lütfen beni uyarın diyorum. İnşallah bir sonraki videoda bu beşinci rivayetten devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.